Şimdi birey ve toplum. Daha önce de birey ve toplum konuşmuştuk gerçi ama burada değerlendirmemiz gereken toplum mu bireyi doğurur, birey mi toplumu doğurur? Şöyle düşünün. Bir grup nasıl bir araya gelir? Mesela öğrenciler ödev için çalışmak için bir araya gelir. Eski paleolitik çağa gidelim. Karın doyurmak için büyük avları avlayıp beslenmek için bir araya gelirler. Ve ne zaman kişisel kaynaklar yeterli hale gelir, sonra tekrar ayrılırlar. Hani Çatalhöyük'ün bir aradaki evlerini düşünün, sonra bireysel köyleri düşünün. Konutları düşünün. Eskiden kocaman aileler, çocuklar, torunlar bir arada yaşarken şimdi çekirdek ailelere geçildi. Neyse, çok uzatmayayım. Birey mi toplumu getirir, toplum mu bireyi getirir? Belki de kendi içerisinde bir sarkaç gibi gider gelir. Çünkü baktığımız zaman kişisel yeterliliğini sağlayan insan bağımsız olmak ister, otorite olmak ister, kendi kararını vermek ister. Bu devletler için de geçerlidir, yöneticiler için de geçerlidir. Bunlardan kendi sosyal yeterliliğini sağlayan olursa da bunu başarır. Sosyal yeterlilik diyorum, ekonomik yeterlilik değil. Çünkü her zaman ekonomik yeterliliği sağlayan sosyal yeterliliğini sağlayamayabilir. Teşekkürler.